Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Dik üçgende sorularımıza devam ediyoruz. Bugün geliştirici test ikiyi çözeceğiz. Birinci soru gelsin. O E uzunluğu kırk beş, D E uzunluğu yirmi yedi, D C otuz dokuz, C B dokuz, A B yirmi. Bizden geriye kalan dört tane uzunluğun toplamı kaça eşittir diye sormuş. Şimdi şuradaki üçgenden başlayalım. Aslında kırk beş yirmi yedi özel bir üçgen. Şöyle yapalım. Şimdi şurası aslında dokuz, on iki, on beş üçgeninin katları. Yani şu kırk beş dediğimiz sayı on beşin üç katı. Şurası dokuzun üç katı. Burası da o zaman on ikinin üç katı. Yani otuz altıya eşittir. Şimdi şuradaki üçgene geçersek aslında şurası beş, on iki, on üç üçgeninin katı olan bir üçgen. Hipotenüs uzunluğu otuz dokuz, yani üç ile çarparsak aslında şu kenarları otuz altı, on beş, otuz dokuz üçgeni olacak. otuz altımız var. O zaman şuradaki uzunluğumuz bizim on beşe eşit. Şimdi şuradaki üçgenimizde dokuz, on iki, on beş özel üçgeni olduğundan burası on iki santim olacak. Şuradaki üçgene geçersek bu da aslında üç, dördün, üç, dört, beşin katları olacaktır. Ee, burası da on iki, on altı, yirmi üçgenidir. O zaman bütün uzunlukları bulduk. O D uzunluğu dediğimiz uzunluk otuz altı santim. O C uzunluğu on beş santim. O B uzunluğu on iki santim. O A uzunluğu ise on altı santim eşit. Bunların hepsini toplarsak altı, beş, on bir, iki daha on üç, altı daha on dokuz, elde var bir. üç, üç tane de birin toplamı altı, bir de elde vardı yedi. Yani değerimiz yetmiş dokuz olarak bulunur. A F uzunluğu on santim, D E uzunluğundan B C uzunluğu çıkartılmış altı santim. Bizden iki uzunluğun toplamından A B uzunluğunu çıkartmamızı istiyor. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle şu B C uzunluğuna x dersek ve D E uzunluğu aslında eksi x'i karşıya atarsak x artı altı olacaktır. Şimdi onu yapmadan önce şuradaki şeklimizi dikdörtgene tamamlarsak Aslında şu D E uzunluğunun x artı altı santim olması şu karşı uzunluğun x artı altı santim olduğu anlamına gelir. O yüzden şuradaki uzunluğa altı santim kalacaktır. Şimdi A noktasından da bir dik inersek karşılıklı kenar uzunlukları eşit olacağından burası da altı olur. A F uzunluğu on santimdi. O zaman burası özel üçgenden altı, sekiz, on üçgeni. Şimdi şuraya M dersek şuraya sekiz eksi M'lik bir uzunluk kalacak. Şu D C uzunluğuna da Y dersek arkadaşlar burası Y olsun. Şimdi karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. O zaman ben şu uzunluğu bulabilmek için arkadaşlar Y'den sekiz eksi M'yi çıkartacağım. Yani burası Y eksi sekiz artı M'ye dönüşecektir. Karşılıklı uzunluklar birbirine eşit olduğundan buradaki uzunluk da Y eksi sekiz artı M'ye eşit. Şimdi istediği ifadeyi bulmaya çalışırsak E F uzunluğu M'ye eşit. D C uzunluğumuz Y'ye eşit. Eksi diyeceğiz A B uzunluğu yani Y eksi sekiz artı M'yi çıkartacağız. Eksiyi içeriye dağıtırsak burası M artı Y eksi Y artı sekiz eksi M olacaktır. M'ler birbirini götürdü. Y'ler birbirini götürdü. Sonuç sekiz olarak bulunur. Doğru cevabımız Adana. A B uzunluğu kök otuz dokuz, B C uzunluğu iki, C D uzunluğu dört santim, D E uzunluğu on santim. Bizden A E uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. Şu uzunluğa x dersek x soru işareti. Şimdi şuradaki şekli bir dikdörtgene tamamlarsak şurası doksan derece olacaktır. Karşılıklı kenar uzunlukları eşit. Burası iki, burası da dört olacak. Şimdi şu B noktasından E noktasına aslında doksan dereceleri gören ortak hipotenüs oluşturabilmek için bir uzunluk çekersek, şimdi şuradaki üçgenle şuradaki üçgenin ortak hipotenüsü olacaktır. O yüzden dik kenarların kareleri toplamları birbirine eşittir. Kök otuz dokuzun karesi artı x'in karesi eşittir. dördün karesi artı şu uzunluğumuzun dik kenarı on iki santim olduğundan on ikinin karesi. Bu otuz dokuz diye çıkar, artı x kare eşittir on altı artı yüz kırk dört. otuz dokuz artı x kare eşittir. Burası yüz altmış eşit. X kare eşittir yüz altmıştan yirmi dokuz, otuz dokuz çıkarsa yüz yirmi bir kalır. Bu da on birin karesi olduğundan dolayı doğru cevabımız on bir olarak bulunur Denizli seçeneği.
Son sorumuz şu şekilde arkadaşlar. A B uzunluğu on beş santim, B C uzunluğu toplamda yirmi beş santim. Bir de iki kenar uzunluğumuz birbirine eşit. A D uzunluğu kaç santimdir? doksan derecenin olduğu köşeden bir uzunluk çizilip ve şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşitse aslında muhteşem üçlü olması gerektiğinden dolayı şu uzunluk da buna eşit olacaktır. Şimdi bu eşit olan uzunlukları biz x, x dersek B C uzunluğunun tamamı yirmi beşti. O zaman şuradaki uzunluğumuza yirmi beş eksi x kalacak. Şimdi şuradaki üçgende Pisagor bağıntısı yapılırsa yirmi beş eksi x'in karesi eşittir x'in karesi artı on beşin karesine. Bu denklemi çözüp x'i bulabiliriz ama şunu düşünmekte fayda var arkadaşlar. on beş e, varsa bir üçgende, yani dik kenar on beş ise sekiz, on beş, on yedi üçgeni olabilir mi diye düşünürsek, yani biz şu x'i sekiz alırsak, şimdi şuradaki değeri de e, yirmi beşten sekiz çıkarttığımız zaman on yedi kalır ve Pisagor'u sağlayacaktır. O zaman x değeri sekiz olduğundan A D uzunluğu da iki tane x'ten oluştuğundan dolayı doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda e, yine dik üçgende özel kurallarla ilgili işlemler yaparak soruları çözdük. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.